Koruyun namazları, özellikle orta namazı. Allah'a gönülden itaat ederek namaz kılın. Acizlikten korkarsanız yaya veya binek üstünde namaz kılın. Emniyete girdiğiniz an Rab olan Allah'ın size bilmediklerinizi öğrettiği şekliyle O'nu adıyla anın. Aranızda ölüp de geride eşler bırakanlara gelince, onlar evlerinden çıkmaksızın bir yıl boyunca geçimlerine yetecek kadar eşlerine vasiyet bırakmaları gerekir. Ama onlar kendiliklerinden evden çıkarlarsa onlara bir sorumluluk yoktur. Kendileri için yararlı gördükleri şeyleri yaptıklarından dolayı günah yoktur. Allah'ın kudreti her şeye üstündür mutlaka. O hüküm ve hikmet sahibidir. Resmen boşanan kadınların örfe uygun hakları vardır. Bu muttakilere bir borçtur. Allah düşünüp de gerçekleri anlarsınız diye ayetlerini işte böyle açıklamaktadır. Binlerce kişinin ölüm korkusuyla yurtlarından çıktıklarını görmedin mi? Allah onlara ölün dedi. Sonra da onları diriltti. Allah insanlara ihsan sahibidir. Kesinlikle insanların birçoğu şükretmez ve onlar oldukça nankördür. Allah yolunda savaşın, vuruşun. Şüphesiz ki Allah işitendir, bilendir. Rab olan Allah'a kat kat karşılık gelecek şekilde borç verecek kimdir? Allah daraltır, genişletir ve bollaştırır. Nihayetinde ona döndürüleceksiniz.